Hı. Gel gel, çok güzel sucuk yaptım ya. Şuna iki tane bandır ya.
Hı.
Ben durağa geçeceğim şimdi. Sen ne yapacaksın, sete mi?
Setim yok bugün. Peren'le buluşacağım.
Kararını verdin yani.
Geç bile kaldım. Sonra da var aklımda bir şeyler. Hadi ben kaçtım.
Ya oğlum bir dur ya, açık konuşsana birazcık. Aklımda şu var bu var, şunu yapacağım bunu yapacağım, ne yapacağım merak ettim.
Dicle'ye sürpriz yapacağım. Doğum günü için. Oldu mu?
Oldu. İyi bir şeye ihtiyacın olursa haberim olsun ha, tamam mı?
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Neredesin? Bitti mi işin?
Çıkıyorum şimdi.
Tamam, ben geçiyorum. Orada buluşalım, bir şeyler yeriz.
Olur. Ee, yarım saate yanındayım.
Tamam tamam hayatım, ben haber vereceğim sana. Görüşürüz. Dicle, Dicle. Bir gelir misin? Bir şey var mı bilmem gereken? Yani yeni bir mail falan geldi mi?
Hayır gelmedi.
Tamam, tekrar bir şey olursa haber ver bana, olur mu?
Tamam. Hı hı.
Buse sete döndüğüne göre bu iş burada kalmayacak yani. Bunu bilen her kimse peşini bırakmaz. O yüzden gözümüzü dört açalım. Şüphelendiğim bir şey olursa, bir durum olursa falan hemen bana gel.
Tamam.
Bir sorun mu var Dicle?
Yok yok. Konuşuruz. Benim aklıma biri gelirse, şüphelendiğim biri olursa ben sana söylerim.
Tamam.
Tamam.
O kadar açım ki anlatamam. Hemen bir şey soracağım. Sen sipariş verdin mi?
Yok, ben aç değilim.
Ben hemen sipariş vereceğim. Yoksa açlıktan bayılacağım şimdi. Pardon. Ee, ben bir e, deniz mahsulü makarna alayım ama al dente olsun. Ee, çok pişmişi yemiyorum çünkü. Bir tane de limonlu soda alayım. Ee, ama limonlu soda yemekten önce gelirse süper olur. Teşekkürler. O kadar yorucu bir gündü ki. Dış mekan çekmekten gına geldi artık ya. Hayır, yaz iç gün bitsin gitsin. Niye yoruyorsun insanları? Ne bu ısrar? Sürekli dağ, bayır, deniz. Gezip duruyoruz ya.
Buse'yle de iyi gidiyor gibi şimdilik, bakalım.
Beren, olmuyor.
Olmayan ne aşkım?
Sen ve ben.
Anlamadım.
Bence anladın.
Barış, ben bir şey mi yaptım? Yani seni kızdıracak bir şey mi yaptım ben yine?
Hayır. Biz neden yakınlaştık Beren?
Birbirimizden hoşlandığımız için başka ne olabilir ki?
Celal Bey'in zorlamasıyla olmadı mı? Fanlar sizi birlikte görmek istiyor demedi mi?
Evet ama o en baştaydı. Sonra aramızda gerçekten
Bizim seninle aramızda hiçbir zaman gerçek bir ilişki olmadı Beren. Ne bir şey paylaştık, ne özel bir şey yaptık. Birbirimizi tanımak için çaba bile sarf etmedik. Aynı şeylerden hoşlanmıyoruz. Hayata farklı bakıyoruz. Anlaştığımız, birlikte yapmayı sevdiğimiz bir şey bile yok. Her şey zorlama olmuyor.
benden ayrılmak için bahane aramana gerek yoktu Barış.
Bahane bulmuyorum. Söylediklerimin hepsi gerçek ve sen de bunun farkındasın. Sadece kabul etmek istemiyorsun. İkimiz de mutsuzuz ve mutsuz olduğumuz bir ilişkiye devam ettirmenin bir anlamı yok. Umarım sana istediklerini verebilecek, seni mutlu edebilecek birini bulursun. Ama o kişi ben değilim.
Söyleyeceklerin bittiyse gider misin?
Kim geliyor? Barış Bey, bir selfie çekebilir miyiz?
Tabii buyurun çekilelim.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim.
Biz de fotoğraf çekilebilir miyiz?
Tabii çekilelim hemen. Hatta ver bir tane de ben çekeyim. Bugün istediğiniz kadar selfie çekilebiliriz arkadaşlar. Böyle şahane bir gün. Evet. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok tatlı değil mi?
Efendim?
Ha, ne yaptın merak ettim. Konuştun mu Beren'le?
Hmm, bitirdim.
Sıkıntı çıktı mı?
Vallahi çıkmadı. Böyle bir konuştuk geçti. Enteresan bir şekilde medeni davrandı.
Yapma ya. Yalnız bak bu işi değil, ben sana söyleyeyim. Yani sesini çıkarmadıysa büyük bir arıza seni bekliyor olabilir.
Ya deme öyle ya. Negatif çağırma. Konuştuk bitti. Arıza falan çıkmayacak.
İyi hadi bakalım. Neredesin sen?
Dicle'ye sürpriz yapacağım. Bir hediye bakıyorum şöyle güzel bir şeyler. Konuşuruz sonra.
İyi tamam kardeşim. Hadi kolay gelsin sana.
Ayrılmak istiyorum dedi Barış. Sen de hiçbir şey söylemedin mi?
Hayır. Zaten söylesem de bir şey değişmeyecekti. Çoktan aklına koymuştu.
Beren, artık bu kafadan çıksan mı? Çok depresifsin son zamanlarda. Bir Dicle bir de Barış derken yedin bitirdin kendini. Şu haline bir bak. Vallahi üzülüyorum. Hasta olacaksın sonunda.
Saçmalama Seda. Hasta falan olmayacağım. Gayet iyiyim ben. Madem artık benimle birlikte olmak istemiyor. Tamam. Ayrılalım.
Hı? Çok şükür. Gitsin ne yapıyorsa yapsın. Kiminle takılıyorsa takılsın.
O biraz zor işte. Benle olmuyorsa olmasın. Ama Dicle'yle de olmayacak. Buna izin vermeyeceğim. Asla izin vermeyeceğim buna.
Başladık. Ne var senin aklında?
Henüz bir şey yok. Bir plan yapmadım. Bir süre böyle devam edeceğim. Ama bulacağım bir yolunu. Ben mutsuzsam kimse mutlu olmayacak.